Kaç ayda vücut yapılır? Aslında herkes bu soruyu soruyor bana ama kimse gerçeği duymak istemiyor. İki ay spor yapıp aynaya bakınca mucize görmek istiyoruz. Ama kas yapmak, vücut inşa etmek sabır ister ve disiplin ister. Ben sana bugün sadece kaç ayda gelişeceğini değil, doğru çalışırsan nasıl gerçekten dönüşeceğini anlatacağım. Çünkü bu sadece kas değil, bu bir karakter inşası. Ben Hüseyin Tüfekci, sporcu, antrenör ve aynı zamanda vücudunu geliştirin kurucusuyum. Eğer bu videoyu izliyorsan sen de vücudunu, sağlığını ve gücünü bir üst seviyeye taşımak istiyorsun demektir. Ve tam da bunun için kişiye özel online danışmanlık hizmeti veriyorum. Antrenman, beslenme ve gerekirse kür planlamasını senin yaşam düzenine göre birlikte şekillendiriyoruz. Artık rastgele çalışmaya son ver. Bilimle, planla ve doğru sistemle ilerle. Bu videoda seni hem motive edeceğim hem de doğru yönlendireceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve beni Instagram'da vücudunu geliştir hesabından takip etmeyi unutma. Çünkü orada her gün antrenman tüyoları, yasaklı maddeler hakkında bilinçlendirici içerikler ve e, Kaskor ailesine özel tavsiyeler paylaşıyorum. Hazırsanız başlayalım. Vücut yapmak dediğimiz şey aslında ne biliyor musunuz? Çoğu kişi zannediyor ki üç ay düzenli spor yaparsam kaslar patlayacak, aynada baş, bambaşka biri olacağım. Ama gerçek şu ki vücut yapmak, kas liflerini büyütmek, yağ oranını düşürmek, vücudunu estetik bir dengeye oturtmaktır. Yani sadece spor değil, beslenme, uyku, stres yönetimi, hormon dengesi hepsi bu işin içinde. Sen günde bir saat salona gidiyorsun belki ama asıl gelişim o bir saatte değil, kalan yirmi üç saatte oluyor. Ne yiyorsun, ne kadar uyuyorsun, kas onarımına yeterli zaman veriyor musun? İşte bunlar fark yaratıyor arkadaşlar. Şunu bilin ki eğer temelin doğruysa vücut üç ayda sinyal verir. Aynada bir şeyler değişiyor dersin. Ama vücudu inşa etmek, detayları oturtmak, simetriyi yakalamak en az bir yıl alır. Bu yüzden ilk hedefin üç ayda vücut yapmak değil, üç ayda temeli oluşturmak olmalı. Çünkü kas yapmak bir süreçtir. Kas liflerinin kalınlaşması için binlerce tekrar, yüzlerce doğru öğün ve onlarca kaliteli uyku gerekir. Bunu yaptığında zaten fark edilmeye başlarsın ve şunu unutma. Senin genetiğin, yaşın, iş tempon, uyku düzenin, işte hepsi senin vücudunun gelişim hızını belirler. İşte bu yüzden başkasıyla değil, dünkü halinle yarışacaksın. İşte vücudunu geliştirin olayı da bu. Benimle, mantıkla, planla ilerlemek, ne kadar zamanda gelişeceğini vücuduna doğru sinyalini göndererek sen belirleyeceksin. Dedikten sonra ikinci bölüme geçelim. Nedir bu? Gerçekçi süreler ve beklentiler. Şimdi gelelim en çok merak edilen kısma. Hocam kaç ayda vücut yapılır? Açık konuşayım arkadaşlar, bu sorunun tek bir cevabı yok ama sana bir rehber olacak şekilde anlatmaya çalışayım. Vücut geliştirme bir sprint değildir, bir maratondur. Eğer sıfırdan başlıyorsan ilk üç ayda vücudunda gözle görülür, gözle görülür değişimler başlar. Kas tonusu artar, duruşun düzelir, kollar, omuzlar daha belirgin hale gelir. Ama bu sadece bir başlangıçtır. İlk altı ay kas inşası açısından altın dönemdir. Vücudun yeni uyarılara çok çabuk cevap verir çünkü kas hücrelerinin acemidir. Bu dönemde doğru antrenman ve beslenme ile inanılmaz gelişme sağlanır. Fakat altıncı aydan sonra işler biraz yavaşlar. Çünkü vücudun artık adaptasyon sürecine girer. Yani o hızlı değişimler biraz yavaşlar ama kalıcı kas inşası başlar. Ortalama bir birey için üç ayda fark edilir bir değişim, altı ayda gözle görülür kas gelişimi, bir yılda bu adam spor yapıyor dedirtecek bir vücut mümkündür. Ama bu süreyi etkileyen dört temel faktör vardır. Birincisi beslenme. Kalori, makro ve mikro kalori, makro ve mikro dengesi olmadan kas yapılmaz. İkinci olarak antrenman kalitesi. Sadece gitmek değil, doğru şekilde antrenman yapmak gerekir. Üçüncü olarak uyku ve toparlanma. Kas salonda değil, uykuda büyür. Ve dördüncü olarak disiplin, ki bende olmayan bir şey şu an, <laughs> şu aralar. Aslında baktığınız zaman en önemlisi bu. Ne kadar bilgiye sahip olursan ol, süreklilik yoksa sonuçta yoktur. Arkadaşlar şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkmayın, çıkartmayın. Herkes hızlı sonuç ister ama bu iş sabır isteyen bir süreçtir. Senin hedefin sadece vücut yapmak değil, fit bir yaşam tarzı oluşturmak olmalıdır. Kas inşa etmek sadece ağırlık kaldırmak değil, aynı zamanda karakterlerini, karakterini şekillendirmektir. Hadi gelin bölüm üçe geçelim. En iyi program nasıl olmalı? Şimdi gelelim herkesin aradığı o mükemmel programa. Her gün D M'lerde, yorumlarda aynı soruyu alıyorum. Hocam en iyi program hangisi? Bana kas yapacak, yağ yaktıracak, vücudu şekillendirecek bir program yazar mısın? Arkadaşlar şunu net söyleyebilirim. En iyi program diye bir şey yoktur. Sadece sana en uygun program vardır. Bu programın etkili olması için üç temel prensibi doğru kurmak gerekir. Birinci olarak progressive overload, yani aşamalı yüklenme. Kas kendini geliştirmek için zorlanmak zorundadır. Aynı kilolar, aynı tekrarlar, aynı setlerle aylarca çalışırsan hiçbir şey olamazsın. Vücudun buna alışır ve gelişmeyi bırakır. Her hafta çok küçük bile olsa ilerleme olmalı. bir iki kilogram fazla ağırlık, bir tekrar daha fazla ya da set arası dinlenme süresini biraz kısaltmak. İşte kas büyümesi bu küçük farkların birikimiyle olur. Kısacası vücudunu her zaman bir tık daha fazlasına zorla. İkinci olarak compound egzersizler, yani temel hareketler. Yeni başlayanların yüzde sekseni izole hareketlere saplanıp kalıyor. Ama kas yapan, güç kazandıran hareketler temel olanlardır. Bench press, squat, deadlift, overhead press ya da barbell row gibi. Bu hareketler vücudun çok sayıda kas grubunu aynı anda çalıştırır. Testosteron ve büyüme hormonu salınımını arttırır ve uzun vadede seni gerçekten hacimli bir görünüme taşır. Aslında baktığım zaman şunu söyleyebilirim. Unutmayın ki bu iş makinelerle, makinelerle değil, serbest ağırlıklarla daha iyi yapılır. Daha zordur ama daha etkilidir. Üçüncü olarak akıllı planlama. Volüm, frekans ve dinlenme. Haftada beş altı gün salona gitmek güzel ama planlama hatalı, hatalıysa sonuç sıfırdır. Kas haftada iki kez uyarı almak ister. Yani split programlar yerine push, pull, legs ya da upper lower gibi sistemler genelde çok daha verimli olur. Volümü yani toplam set sayısını abartmamak gerekiyor. Kasın dinlenmeden büyümesi mümkün değil. Eğer her antrenmanda öldüm bittim modundaysan muhtemelen gelişemiyorsun. Aşırı çalışıyorsunuz arkadaşlar. Kaliteli kas inşası daha çok çalışmak değil, daha akıllı çalışmak ile olur.
Son olarak her bireyin genetiği, yaşı, uyku düzeni, işi, stresi, beslenmesi farklı. O yüzden başkasının üç ayda yaptığı gelişimi sen belki altı ayda yapabilirsin. Ama önemli olan devamlılıktır. Bu arada az önce söylediğim split antrenmanları tabii ki çok faydalıdır ama burada çok iyi bir programlama gerekir. Ve kendine uygun bir antrenman planı, doğru makro beslenme ve sabırla herkes kendi en iyi programını yaratabilir. Arkadaşlar özetle şunu söylemeliyim. Vücut yapmak bir kısa yol değil, bu bir disiplin, sabır ve süreklilik işidir. Ama doğru bilgiyle, doğru yönlendirmeyle bu süre inanılmaz hızlandırabilirsin. Bugün internette binlerce program, yüzlerce tavsiye var ama bunların yüzde doksanı senin için, ama bunların yüzde doksanı senin yaşamına, genetiğine veya hedeflerine belki uygun değil. Kopyala yapıştır programlarla gerçek sonuç almak neredeyse imkansız. İşte tam bu noktada ben devreye giriyorum. Eğer sen de hedefine göre hazırlanmış kişisel antrenman programı, günlük yaşamına uyumlu beslenme planı ve gerekirse ister doğal ister eksojen şekilde alacak, alacağınız desteklerle süreci optimize edecek bir rehber istiyorsan danışmanlık hizmetim tam sana göre. Arkadaşlar ben size sadece bir program vermiyorum. Süreç boyunca adım adım rehberlik ediyorum. Vücudunu, hormonlarını ve yaşam tarzını analiz edip bilimsel temelli tamamen kişisel bir plan oluşturuyorum. Yoksa benim için de çok kolaydı. İnternet sitesi açıp oradan bir şablon üzerinden herkese program göndermek. Ama ben bunu böyle yapmıyorum. İşte bu sayede sadece sen sadece spor yapmıyorsun, vücudunu, enerjini ve özgüvenini yeniden inşa ediyorsun. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğeni tuşuna basmayı daha doğrusu, kanala abone olmayı ve Instagram'da vücudunu geliştir hesabımı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda kas gelişimi, beslenme, kür dönemleri, doğal optimizasyon ve performans arttırma konularını anlatmaya devam edeceğim. Ve unutmayın, bir vücut sadece salonda değil, hayatın her alanında inşa edilir. Bugün başla, bir ay sonra bile farkını hissedeceksin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.